Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni serimiz olan Crash Bandicoot serisine hepiniz hoş geldiniz. Ben Ata. Hayatımda oynadığım ilk oyunlardan bir tanesi tabii ki de Crash Bandicoot olmuştu. Sadece Crash Bandicoot serisine başlamayacak. Aynı zamanda gelecek Crash Bandicoot serilerinde aynı zamanda girişini gerçekleştirmiş oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyerekten arka tarafta bir yandan oyunun hikayesi vesaire lore'u dönerken ben yavaştan önce bir giriş yapayım. Ardından da ne sıklıkla video gelecek onlardan ufaktan bahsedeyim. Sonrasında zaten oyuna yavaştan başlarız. Evet, üzerimizde deneyler falan yapılıyor zaten. Bakın gördüğünüz gibi en sağ aşağıdaki kafeste Bandicoot. Yani biz. Neyse sevgili dostlar, dediğim gibi hayatımda oynadığım ilk oyunlardan bir tanesi Crash Bandicoot'tu. Bu oyunu hiç bitiremedim bu arada. Hiç o kadar ilerleyemedim maalesef ki. O yüzden hayatımda bitiremediğim oyunlardan bir tanesi Crash Bandicoot'tu. İnşallah bitireceğiz diyerekten. Sevgili dostlar, bu arada bugün günlerden Perşembe, haftada 2 gün şeklinde atmayı planlıyorum. Zaten aşırı uzun bir oyun falan değil diye hatırlıyorum. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Oyunda lore'unu gördüğümüze göre girişimizi yapalım. Ardından da yavaştan artık seriye başlayalım. Dediğim gibi Perşembe ve Pazar günleri olmak üzere total haftada 2 bölüm gelecek. Yani Perşembe ve Pazar günleri de aynı zamanda Dino Crisis serisine başlamıştık. Aynı zamanda ilk PlayStation 1 oyunum ve aynı zamanda bu kanaldaki de ilk PlayStation 1 oyun serisi. O yüzden ekstradan anlamlı benim için. Neyse sevgili dostlar, Perşembe Pazar günü de Crash Bandicoot serisinin bölümleri gelecek. Oyunu bitirdikten sonra da canlı yayında yine bitireceğiz. Dino Crisis'ta yaptığımız gibi, yapacağımız gibi daha doğrusu. Ardından da ikinci oyuna geçip böyle böyle devam edeceğiz. Yeni oyun serileri gelecek. Neyse, daha fazla Crash Bandicoot videolarının gelmesini isterseniz, serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmayı, beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkması isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. O zaman startı verdik. Yavaştan başlayalım artık. Bu arada oyunun sesi vesaire nasıl onu da yorumlar kısmına yazarsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Fazla geliyorsa kısarım, az geliyorsa da gelecek bölüm kökleriz. Evet, yavaştan başlayalım. Insanity Beach. İlk seviyeden başlıyoruz. Evet, kaleden, daha doğrusu şatodan kaçtıktan sonra direkt olarak buraya düşmüşüz belli ki. O zaman yavaştan başlayalım. Ya bu oyunda ama var ya, bir şeyden emin olabilirsiniz. Izdırap çekeceğiz. Onu size söyleyeyim. Kontroller birazcık hantal çünkü bu oyunda. Anormal derecesinde hantal hem de. Şöyle bir şey yapıyorum da. Tamam, düşündüğümden birazcık daha iyi. Ama hantal. O yüzden biraz zorlanacağız. Yani onu söyleyeyim. Oyunda da sadece zıplamayla dönme tuşunun olması da ayrı bir ironi. Yani oyun o yüzden kolay gelebilir belki ama dediğim gibi bir tık hantallık, bir tık ekran şeyleri malum görüyorsunuz zaten. <laughs> Birazcık uğraştıracak bu oyun bizi. Elimizden geldiğince de bu arada bütün kutuları kırıp da ekstra başarıları da açmaya çalışacağız bilginize.
Tamam, güzel. İkinci Aku Aku. Tamam. Güzel. Üçüncü kez aldığımızda zaten dokunulmaz oluyoruz bir süre. Tamam, canımızı da 6'ya çıkardık. 100 tane artık buna mango mu dersiniz, elma mı dersiniz? Ben küçükken hep elma derdim de. Hayatta hiç böyle elma görmedim ama. Yerseniz. Neyse, 100 tane topladığımızda da ekstra can. Aynı Mario mantığında. Aha, 3. Aku Aku. Hop, özel animasyon da devreye girdi. Dediğim gibi dokunulmaz oluyoruz böyle bir süre. Aynı zamanda direkt başarı geldi bu arada. İlk defa dokunulmaz olduğumuz için. Ya abi inanılmazsın gerçekten ya. Diyorum ya mekanikler hantal diye. Zıplama desen zıplama değil. Güzel. İlk ölümümüz gerçekleşti abi. Hayırlı olsun. Acaba ölmeden bölümü geç başarıları falan var mı? Kesin vardır bu arada. Ya inşallah çifte zıplama falan vesaire vardır bu oyunda. Yani umarım geç de olsa en azından sonradan geliyordur ya. Çok uğraştıracak bizi yoksa. Neyse, kaybettiğimiz canı geri aldık. Bir sağdan gidelim abi. Ne var ne yok diye. Aa, ben oradan gitmem. Ben oradan gitmem abi. Mekaniklere alışmak için oyuna girdim. Orada birkaç kere öldüm ben. Tüm kutuları kıracağım diye. Hiç uğraşamam. O kadar da değil abi. Dediğim gibi mümkün olursa bölümü fullemeye çalışacağımı söyledim. Yok abi, o kadar da değil. Zaten korka korka oynuyorum bir nevi. İlk seviyeyi tamamladık bu arada. Bence de. Evet, haritaya geldik. Bu arada bölümleri de boss savaşlarına göre yapacağım. Yani şöyle. Her bir boss kestiğimizde bölüm orada bitecek. Gelecek bölümde boss kestikten sonraki kısımda devam edeceğiz. Yani oyun uzunluğunu da o şekilde planladım açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Çok minik bir videoyu durdurmam gerekiyordu. Kusura bakmayın. Hemen ikinci seviyeden hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Yani ilk defa TNT'ler karşımıza çıkıyor. Zaten bu TNT'lerin mantığı da asla değişmedi bu arada. Asla değişmedi. <laughs> İlk oyunda nasılsa güncel oyunlara kadar hepsi aynı. Ha tabi bazı Crash oyunlarındaki TNT'ler bir tık farklı. Mind Over Mutant'taki gibi mesela. Ki favorim odur. TNT'ler konusunda en azından. Şöyle ben bir atlayayım. Aha, yeni düşmanlar da gelmeye başladı bu arada. Yabani bitkiler. Porsuklar. İlk defa da bu arada laboratuvarda mahsur kalan kadının kafasını aldık az önce. Bonus. Eğer ki başarılı bir şekilde 3 tanesini de bulursak bölüm içerisinde ekstra bonus seviyeye giriyoruz. Haberiniz olsun. İşlemiyor bu arada zaten. Ölümsüzüz şu anda. Koş.
Tamam. Checkpoint de aldık. Nice. Tamam, güzel. Güzel abi. Çok güzel. <laughs> Üstüne maskenin bir tanesi gitti. O kötü oldu birazcık. Ama dokunulmazlık yaradı bu arada, onu söyleyeyim. Abi ben onu nasıl alacağım ya? Ben o canı nasıl alacağım? Ha oyun? Yani en fazla böyle olabilirdi. <laughs> Eminim bir taktiği vesaire bir şey vardır. Ama şu anda onu yapabilecek durumda değilim. Kesinlikle ve kesinlikle. Bu arada 9 canımız var. 10'a çıktık. Hayırlı olsun. 2 haneli canlara çıktık. Hop, 3. hatun da bulduk. Bonus round. Let's go. Selamun aleyküm. Hop, iki boyutlu platforma evrildik bir anda. Aşağı düşmeyelim de saçma sapan. Tamam. Hop, güzel. Can. Can. Can gördükçe böyle bir heyecanlanıyorum. Çünkü çok fazla öleceğimi bildiğim için. 11. Merhaba. Bir dakika, sen kaçırmadın mı? <laughs> Tavna'ymış bu arada kadının ismi. Evet, yanına geldik diye başarı aldık. Teşekkürler. Başarı için. <laughs> Çok iyi. Bunun ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok bu arada. Galiba save aldık az önce. Bilmiyorum bunun ne olduğunu. Çıkabilir miyiz? Çıkabilir miyiz buradan? Çıkmak istiyorum. Yani oyunu kaydetmek istiyorum ben direkt. Aa, 1'e kaydet. Tamam, 1'e kaydet. Herhalde save slotu orası. Anladığım kadarıyla. İyi işte, tamam, save aldık. Güzel şeyler bunlar. Save almak güzeldir. Ya nasıl ezildim ya? Ya inanılmaz gerçekten ya. Ya daha burada ölüyorsak zaten abo, abo yani. Şöyle geçtim ya aslında. Neyse, kaybettiğimiz canı geri aldık. Tam ortadan geçmem lazım burada. Nice. Porsuk gelme. Tamam, güzel. Bu sefer fullledik galiba bu arada. Üf, bence de. Ama her bölüm böyle bir kere ölürsek olmaz yani. Şöyle bir perfect run yapmamız lazım. Tamam. Dev kapı. Devam ediyoruz. Video kaç dakika oldu bu arada? 9 dakika olmuş daha. 2 seviye geçtik bile ama zaten bölümlerin süresi uzayacak diye biliyorum. Yani öyle olması gerekiyor zaten. Başta böyle tutorial gibi olur. Sonra yavaş yavaş süreler artar. Mantıken öyle olur hani. Merhaba Koku. Ne? Lan dalga mı geçiyorsun? Gel.
Ulaşabilir miyim ona ya? Yok, gitti bir de ya. Ya oyunun bu acımasızlığı kopardı beni ya. Cık, İnanılmazsın gerçekten. Hop, yemezler onu. O kadar da değil. Karşıma çıkan her şey tarafından en az bir kere öldürmek istemiyorum. <laughs> Tamam, sinirlenmiyoruz. Sinirlenmiyoruz, en baştan başlıyoruz. Hak ettik. Hak ettik bu arada. O Aku Aku'yu alamamamdan öleceğimi anladım zaten. Ama böyle saçma sapan ölmeyi beklemiyordum tabii ki de. Hı. Heh, bu sefer oldu, tamam. Az önce nasıl yapamadık ya? Kız sağlığını kaybet. Ha, bu arada ufaktan zıplayıp öyle dönersek şey olmuyormuş. Aşağıdakini vurmuyormuşuz mesela. Of, güzel dodge'ladım ha. Dodge'u kesin. Hop, canı da aldım. Nice. Tamam, hani mekanikler antal dedik de bizim eller o kadar da antal değil yani. Bizim eller sıcak ya. Mekanik desen var. Yetenek desen var. Pratiklik desen var. Platform desen zaten 5 yaşımızdan beri platform yapıyoruz. Daha ne olsun. Tamam, güzel. İkinci Aku Aku. Tamam. Ne? Lan kaktüs öldürdü lan beni. Kaktüs diyorum hani. Yabani bitki öldürdü lan beni az önce. Bu niye olmadı az önce mesela? Abo dur. Çok aşırı saçma öldük az önce. Allah'tan canımız hala iki hane de. Tamam. İkinci banda. Lan dur. Şerefsize bak. Ha, her geldiğimde şey yapıyorsun. Al o zaman. Yat lan aşağı. Artiste bak sen ya. Öldürebileceğini zannediyor. Beni aşağı atabileceğini zannediyor. Yer mi lan Avrupa çocuğu? Yemez. Püf, az kalsın gidiyorduk. Öl lan. Yürü git. Oo, buralar sıkıntı. Buralar sıkıntı. Çimenlere basarken zaten yavaşlıyoruz ya da kayıyoruz. Tamam, in aşağı. Tamam, geç. O insin şimdi. Tamam. Tamam, üçüncü bandayı da aldık. Bonus. O zaman go. Aha, biraz daha platform. Tak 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 tak. Güzel. Tamam. Tamam, platform açıldı. Tık.
Risk alsam mı? Aldım ve ölmedim, güzel. Dediğim gibi başka oyunda olsam, yani Crash'in diğer oyunlarından bir tanesi olsam bu kadar korkmam. Evet, gerçekten de burada save alıyormuşuz. Oha, çok iyi. Oyunun %6'sındayız şu anda. Daha 3. seviyeden. Anahtar falan var. Elmas da var. Ya inşallah hepsini toplamam gerekmiyordur oyunu bitirmek için ya. Update. Güncelle. 32 tane seviye varmış oyunda. Tamam, continue. Thank you. Teşekkürler. Güzel abi. Buradan save alındığını bilmek güzel. Oyun acımasız ama bonus yerlerden save alabilirsin diyor. Yoksa hiçbir şey yapamazsın diyor. O ne lan bu arada? Elmas gibi bir şey var. Bunları bilmiyorum mesela. Hiç denk gelmediğim için. Vardır bunların da bir esprisi. Neyse, Boulders. Devam. Tamam, boss fight'ta değiliz. Ya burada kayadan mı kaçıyoruz ya? Burada kayadan mı kaçıyoruz? Galiba evet, kayadan kaçıyoruz. Evet. Hayırlı uğurlu olsun abi ilk kaçış. Vallahi zaten oyunun acımasız olduğunu biliyoruz. Herhangi bir şeyde, yavaşlamada ölme ihtimalimin %99 olduğunu düşünüyorum. İnşallah kutu kırmam falan gerekmiyordur öyle fazla. Hatırlamıyorum çünkü. Ya abi. Ya hayır ya. Bir de en baştan başlatıyor ya. Ya nerede ne zaman zıplayacağım da belli olmuyor ki ekrandan. Acımasızlığı da orada zaten. Umarım çok fazla ölmem ya. Ama daha başta öldük ya. Neyse. Daha geç zıplayacağız o zaman. Bu sefer de şey değil mi ama? <laughs> Zıplayamadan öleceğiz değil mi? En az öyle de bir kere öleceğimi düşünüyorum ya. Tamam, güzel. İyiyiz şu an. Hop. Tamam, evet, kutuda kıracağız. Abi salise takıldım. Salise ya. En baştan bir daha. Ya nefret ediyorum bu level'dan ya. Hatırladım burayı ya. Hatırladın mı lan beni? Of abi, ızdırap çekeceğiz burada ya. Gerçekten ızdırap çekeceğiz ya. Hay dümdüz koşuyoruz bir tane. Daha hızlı koşmak gibi bir seçeneğimiz falan da yok. Öyle bir imkanımız da yok. Max bu yani. Sıfır hata. Gıdım da düşmedim bu arada. Düşüyordum orada da.
Yapma oyun. Yapma. Yapma. Ya takılma artık orada. Takılma takılma ya. Şuraya bir geçeyim bari de boşa vakit kaybetmeyelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ya Allah kahretsin gerçekten ya. İki palet ya. İki palet. İki, iki. İki ya. İki tane daha zıplasaymışım geçiyormuşum. Allah'tan checkpoint. Diyemeden öldüm zaten. Zıplamadı karakter çünkü. Evet, bu tarz olayları da yaşayacağız. Karakter zıplamadı. Şöyle oldu, böyle oldu. Bu tarz şeyleri çok duyacaksınız bu arada. Çünkü gerçekten yaşanıyor. Heh, bir bunlar eksikti zaten. Ölmeyeyim ha. Takıldım çünkü salise. Evet. Yani salise dahi takılsan ölüyorsun abi eninde sonunda. Kaçarı yok yani. Bu arada bu can göstergesi de PlayStation 1 Crash oyunlarının tümünde var ya. İlk 3 oyunun hepsinde var. Aynı. <gasps> Adamlar temel altyapıyı kurmuş ya. Vallahi billahi. Takılma sakın. Parmağım kayıyor. Hava sıcak çünkü. Öyle de bir derdimiz var. Hayır. Ya zıplasana. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ya tüm Crash oyunlarında yaşadım bu sorunu bu arada ya. Zıplamama olayını. Kontrolcüyle alakalı çünkü bazen tuş basmıyor küçük olduğu için biraz. Biraz fazla küçük olduğu için. Bu tarz sorunları da çok çekeceğiz. Yani diğer Crash oyunlarında da bu sorun yaşıyorum çünkü. Buraya özel değil. Tamam, burada mekanikler hantal dedik. Ama bütün Crash oyunlarında bu sorunu yaşayacağız. Bit artık. Huh. Tamam, düşündüğümden çabuk geçtim. Düşündüğümden çabuk geçtim. Ama normalde kolay bir level. Normalde. Upstream. Devam. Oy, düşündüğümden az öldüm bu arada. Ben daha çok ölürüm diye düşündüm. Bu arada boss fight öncesi son yer burası. Yanlış hatırlamıyorsam eğer ki. Burada da biraz öleceğiz ya muhtemelen. İnşallah ölmem de. Tamam, birinci Van'da. Aklıma direkt Vandanara geliyor ya. Of. Of. Direkt Vandanara geliyor ya. İstisnasız. Keşke ismi hiç görmeseydim. Ama ne yapayım ha, kafa aldık mı diyeyim. Daha saçma değil mi? O yüzden isimle şey yapmak mantıklı. Tamam, ne olur ne olmaz döndüm de. İyi. Pirana değmedi.
Yani ne kadar gıcıksınız ya. Vallahi billahi. Atla bakayım. Tamam. Buralarda düşmem ya. Yani şey olmadığı sürece düşmem. Zıplama sıkıntısı olmadığı sürece düşmem. İkinci Vanda. Al işte. Ya abi yetişmedi ya. Yetişmedi ya. Ha, bir kere can aldığımızda bir daha da alamıyoruz zaten aynı kutudan. O normal bir şey bu arada. En azından elma sayısını yüksek veriyor. Bir tane vermiyor. Var ya, o pirana bana <laughs> değse var ya ne sinirlenirdim. Nasıl sinirlenirdim ama. Ucundan değse. Abo. Tamam, buralar problem değil. Tamam, yabani bitkiler de anında ısırmıyor zaten. Ama bu süre aralıklı. Az önce ne oldu? Az önce ne oldu? Evet, kafamda deli sorular şu anda. Az önce ne oldu? What the hell just happened? Bekliyoruz. Yine bu arada elmas var. Ama nasıl alınıyor, nasıl gidiliyor hiçbir fikrim yok. Yani bu oyunda da mı elmas varmış ya? İlk oyunda elmas varsa zaten. Aa, çok uğraşacağız biz elmaslarla zaten. Üçüncü oyunun gerçek sonunu görebilmemiz için zaten kesin olarak her şeyi yapmamız gerekiyor. Güzel. Yani mesela ne yapacağız? Oraya atlayacak mıyız? Yo. Denemem lazımdı. Lan niye düştün yine? Zıplamadı bu arada. Evet, tek haneye düştük bu arada. Hayırlı olsun. Daha çok yaşayacağız bu tarz şeyler. Şey diyorum ben hatta ya. Eski bölümleri de oynayıp böyle arada can falan mı toplasam diyorum. Oyunun gerçek sonunu da görebilmek için tabii eğer ki tek sonlu değilse kasmam gerekecek ya. Neyse bakarız ona ya. Ona bakarız abi. Daha ilk bölümden bunları düşünmek aşırı lüzumsuz. Tamam, oralara direkt gidemiyoruz anlaşılan. Vardır bunun bir şeyi. Araştıracağım ama muhakkak. Muhakkak araştıracağım. Tamam, 3. Vanda da geldi. Hadi bakalım bonus round. Hadi hadi. Biraz can lazım bize ya vallahi billahi. Bir şey değil mi? Can lazım ya. Bana biraz can ver. Tamam. Tekrardan iki haneye çıktık. Güzel. Tamam, bunlar sadece bir tane veriyor ama olsun, kutu kırmamız lazım ya sonuçta.
Uy, düşmedim lan. Düşmedim lan yalnız. Oy, normalde var ya kesin düşerdim ha. Video şansı. Yemin ediyorum video şansı. Update. Hayır, anahtar falan da var bu arada. 2 tane. Onlar ne mesela? Bunların hiçbirini bilmiyorum. Bilenler yorumlar kısmına yazabilir mi? Of, çok detaylı çok. İlk oyun için fazla detaylı. Hocam ben basit adamım. Oturur muz yerim. Bu kadar yani. Niye yani bizi elmaslarla falan uğraştırıyorsun ya? En azından bu oyunda kristal yok. Bu oyunda en azından kristal yok. Ha, o yanıyor sönüyor mesela o. Geliyor geliyor. Ne alaka hiçbir fikrim yok. Neyse, çok fazla düşündüm. Evet, Papu Papu ip boss savaşımız. Go. Zaten dünyanın en basit boss savaşı bu arada. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kafasına zıplamanız yeterli. Zaten bir de iki akok şeyimiz var. Ama ben yine de boss'u bir göstereyim size. Ama bu kadar yani. Kafasına zıplıyorsun sadece. Bu kadar yani. Yani maskelerim gitsin, problem değil. Lan öldüm mü? Öldüm lan. Kafama düştü diye öldüm. <laughs> Kafama düştüğü için öldüm ya. Ya şu ya yapacağımız şuydu ya. Ana kafama düştü diye öldüm. <laughs> İnanılmaz ya. Öküz. Kafama düştüğü için öldüm. İnanılmaz ya. Tamam. Geçtik abi boss'u. Tamam, bizden bu kadar o zaman. Sevgili dostlar. Bu bölümlük benden bu kadar. Dediğim gibi boss savaşı geçtikçe bölüm bölüm ayıracağımı söylemiştim. Çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz direkt galiba. İlla save almamız falan lazım. Yok, umurumda değil abi. Ben burada bölümü bitiririm. Gerekirse şuradan devam ediyoruz zaten. Burada save aldık ya. Buradan boss'u geçerim. Bu Rolling Stones'tan devam ederiz zaten. Evet sevgili dostlar. Yeni serimiz hayırlı olsun diyerekten aynı zamanda. Bu bölümlük benden bu kadar. Pazar günü Crash Bandicoot serimizin ikinci bölümü gelecek. Bilginize tekrardan. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki izlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoya beğeni bırakmayı, videonun daha fazla öne çıkmasını isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka gösterilerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.